Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. 28 Kasım 2020 Cumartesi günü yayınlanan programların reyting sonuçları açıklandı. Total'da birinci sırada Show TV'de yayınlanan Kuzey Yıldızı İlk Aşk, ikinci sırada TRT1 ekranlarında yayınlanan Gönül Dağı, üçüncü sırada Kuzey Yıldızı İlk Aşk'ın özeti yer aldı. Benden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi, yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin.